Evet arkadaşlar, sıfırdan dokuz K serimizde yeni bir video. Bütün videolar Instagram'da yüklü. Sıfır kupadan başlayıp bütün hepsi yüklü şu an. Oradan izleyebilirsiniz. Tamam. Bu koçbaşı bu kupalarda herhalde favori kart. Ben bir tane şövalye deneyeyim de. Geç kalıyoruz işte bunları atmakla. Bomba şeyi varmış. Büyücüsü varmış arkadaşım. Şimdi bir tane arkaya bombacı atmayı düşünüyorum. O daha çeksin, bir tane de vurdum zaten. Arkamıza devimizi atalım. Tamam, güzel. O dev kuleye vurdurtmaz. Hem de ölür onlar. Şu. Tamam, okunu da boşa harcadı arkadaş. Pekkamızı da şöyle sallayalım. Şöyle bir tane şövalye atacağım. Okçuya vurdurmak istemiyorum. Minyonlarımızı da atalım da keşke atmasaydım. Niye atmak istemedim? Büyücüsü var. Şimdi büyücüyü attım, orayı felferişan eder o. Ama onu düşünemedi bu kupadaki bir arkadaş. Olduğu için büyük ihtimal tecrübesiz hafiften arkadaş. Tamam, vur okçu vur. Tamam, şöyle bir tane ok atacağım ben. Bir tane de vursun, şu an değil. Tamam. Hiçbir şey atmayacağım. Okçu vurabildiği kadar vursun. Tamam. Savunmayı tercih etti. Savunsun. Ben bu sefer sağ tarafa gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ben arkadan devimizi attık. Bakalım ne atacak buna karşılık. Alev topu en sevdiğim bak, en sevdiğim. Yani böyle boş alev topu, boş şeyler çok keyiflendiriyor beni savunmada. Ok. Şöyle okumuzu vurduk. Devimiz dönmüş oldu bu şey olana kadar. Şöyle bir tane de bombacı atayım. Bir tane şövalye atacağım şöyle. Vurdurmayacağım seni kuleye. Okçumuzu da salladık. Gördüğünüz gibi kuleyi rahat bir şekilde aldık. Bu yarmalar sayesinde. Böyle yarın arkadaşlar. Oynarken derseniz her zaman iki kuleye yarmaya çalışın. Savunma yapacağım ya. Hiç uzatmayalım maçı. Boşuna sizin de vaktinizi almayayım. Normalde savunma şuradan bir kupa daha almak isterdim ama şöyle bir tane de bol şans dileyelim arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz arkadaşlar.